Dünyanın en ekşi şekerini arkadaşlarıma denettireceğim. Bunu Amerika'dan 750 TL'ye getirttirdim. İçinde 3 tane var. 250 lira. Bu video izlenmezse çok fena zarardayım. <laughs> Kanka şimdi sana bir şeker vereceğim. Hayatta kalırsan 10.000 TL. <laughs> Ciddiyim. Kanka sana paketini gösterirsem sen kesinlikle yemezsin. Anlarsın ne olduğunu.
Nasıl bir şey?
Amerika'dan geldi.
Amerika'dan.
Valla. Gözünü kapat, ciddili kapat.
Tamam dur. Direkt ağzından mı yedireceksin bana?
Direkt ağzına vereceğim.
Bir şey diyeceğim, çok ekşi acı bir şey. Benim alerjim olabilir. Ne kazanacaktım?
Ağzını aç ağzını. Kapat ağzını, kapat ağzını. Ye çiğne çiğne ye. Ye ye. Çıkartmak yok. Çıkartma çıkartma. <laughs> Çıkartma ye ye.
Çok ekşi.
Ekşi değil ekşi değil.
Vallahi kusacağım. Aa!
Kusma kusma. Lan niye çıkarttın? Kanka ne oldu?
Harbiden çok kötü. Hayatta kaldım ama.
Elimde iki tane daha kaldı. Yani iki kişiye daha şaka yapabilirim. Bu dünyanın en ekşi şekeriydi.
Kendin niye denemiyorsun?